Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yepyeni video ve görüntüler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte o görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı setinden gelen görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölüm fotoları ve özeti gelecek. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. O zamana kadar kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.